Kanalıma hoş geldiniz. Karekök Yayınları yaş problemleri ile ilgili bir soru seçtim. Beşer yıl arayla doğmuş olan 3 kardeşin bir işi yalnız başlarına bitirme süreleri yaşları ile ters orantılıdır. Üçü birlikte bu işi 18 saatte bitirdiklerine göre ortanca kardeş aynı işi tek başına kaç günde yapabilir? A kişisi X yaşında olsun. Beşer yıl arayla doğduğu için B kişisinin yaşı X artı 5, C kişisinin yaşı da X artı 10 olur. A kişisinin işi yalnız başına bitirme süresi A olsun. B kişisinin B olsun. C kişisinin de C olsun. Bir işi yalnız başlarına bitirme süreleri yaşları ile ters orantılıdır dediği için A kişisinin yaşı X, işi yalnız başına bitirme süresi A. Bu ikisi ters orantı olduğuna göre X ile A çarpım durumundadır. Aynı mantık X artı 5 ile B çarpım durumundadır. X artı 10 ile ters orantı olduğundan C çarpım durumundadır. Orantı sabitine K diyorum. Buradan A değeri bu iki eşitlikten K bölü X bulunur. Daha sonra bu iki eşitlikten B değeri K bölü X artı 5 bulunur. C değeri ise bu iki eşitlikten K bölü X artı 10 bulunur. Demek ki A kişisinin bir işi yalnız başına bitirme süresi K bölü X, B'nin K bölü X artı 5, C'nin ise K bölü X artı 10'dur. A kişisi bir işi yalnız başına K bölü X saatte bitiriyorsa 1 saatte 1 bölü K bölü X'ini bitirir. B kişisi bir işin tamamını K bölü X artı 5 saatte bitirirse 1 saatte 1 bölü K bölü X artı 5'ini bitirir. C kişisi bir işin tamamını K bölü X artı 10 saatte bitirirse 1 saatte 1 bölü K bölü X artı 10'unu bitirir. Üçü birlikte 18 saatte bitiriyorsa 1 saatte 1 bölü 18'ini bitirirler. Bu üçünün toplamı 1 bölü 18'e eşit. Birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirirsem, yani taklattırırsam şu birinci ifademiz X bölü K. İkinci ifademiz X artı 5 bölü K. Üçüncü ifademiz X artı 10 bölü K olur. Bu da eşittir 1 bölü 18. Paydalar eşitlendi. Aynı payda altında payları topluyorum. X, X artı 5, X artı 10 toplarsam 3x artı 15 olur. Eşittir 1 bölü 18. Bu ifadenin payını 3 ortak parantezine alırsam 3 çarpımında x artı 5 bölü k eşittir 1 bölü 18 olur. Eşitliğin her iki tarafını 1 bölü 3 ile çarparsam Buradan 3'ler sadeleşir. X artı 5 bölü K eşittir 1 bölü 54 olur. Ortanca kardeş aynı işi tek başına kaç günde yapabilir? Onu soruyor. K bölü x artı 5'i soruyor. O halde bu eşitliği her ikisini ters çevirirsem K ile x artı 5'i ters çevirdim. K bölü x artı 5 eşittir. 1 ile 54'ü ters çevirdim. 54 bölü 1. Buradan K bölü x artı 5 54 olarak bulunur. Zaten bizden istenen cevap da budur.